Bazen kendini bir şey yapmak istemez halde buluyor musun? Yataktan kalkmak zor geliyor ya da hedeflerin sana ulaşılmaz mı görünüyor? Motivasyon eksikliği bir işi yarım bırakmana ya da baştan vazgeçmene neden olabilir. Ama sakin ol, bu hepimizin başına gelir. İşte motivasyonunu yüksek tutmanın beş etkili yolu. Motivasyonun en büyük düşmanı belirsizliktir. Eğer hedeflerin fluysa yolunu kaybetmen çok kolay olur. Yapman gereken ilk şey spesifik ve ulaşılabilir hedefler belirlemek. Mesela sağlıklı olmak istiyorum yerine her gün yirmi dakika yürüyüş yapacağım demek çok daha etkili. Araştırmalar SMART hedefler yöntemini kullanan kişilerin motivasyonlarını uzun süre koruduğunu gösteriyor. Sadece büyük hedefe ulaşmayı bekliyorsan motivasyonun zamanla sönebilir. Bunun yerine küçük başarılarını kutlamayı öğren. Diyelim ki bir haftadır sabah erken kalkmayı başardın. Bu kendine bir kahve ısmarlamak için harika bir sebep. Beynimiz ödül sistemine bayılır ve kutlamalar dopamin salgılanmasını artırır. Dopamin ne mi yapar? Seni daha motive bir hale getirir. Motivasyon bulaşıcıdır. Sürekli şikayet eden, enerjini tüketen insanlarla vakit geçirmek yerine sana ilham veren insanlarla bir araya gel. Araştırmalar sosyal çevrenin davranışlarımız üzerinde büyük bir etkisi olduğunu kanıtladı. Eğer arkadaşların cesur adımlar atıyorsa sen de farkında olmadan onların enerjisine ayak uyduracaksın. Hayalini kurduğun şeyi gerçekten gözünün önünde canlandırmak motivasyonunu tetikler. Örneğin bir maraton mu koşmak istiyorsun? Kendini o bitiş çizgisinden geçerken hayal et. Psikolojide buna mental imagery denir ve birçok sporcu başarıya ulaşmak için bu yöntemi kullanır. Beyin, hayal ve gerçek arasındaki farkı çok da ayırt edemez. Bu yüzden hayalini kurmak seni hedeflerine yaklaştırır. Motivasyon sadece zihinsel bir durum değildir. Fiziksel enerjinin de bu işte büyük bir rolü var. Yeterince uyumadığında, düzenli beslenmediğinde ya da sürekli stres altındayken motivasyonun düşer. Ara sıra duraklamak, derin bir nefes almak ya da bir yürüyüşe çıkmak bile büyük fark yaratabilir. Unutma, bedenin ve zihnin senkronize çalışır. Biri yorulduğunda diğeri de pes eder. Bu yöntemleri denediğinde motivasyonunun nasıl yükseldiğini fark edeceksin. Daha fazla ipucu ve bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutma.